Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben yazar ve çevirmen Ozge Akbas. Bu videoda yeni bir şey denedim ve İkiz Alev yolculuğundaki dişinin egosunu, onurunu ve erilin egosunu konuşturdum. Bakalım ortaya ne çıkmış? Dişilik onuru. İtlik peşindeki mikrop erile sepet havaları çalamadım bir türlü. Biraz demet spirit yahu, umrumda değilsin. Elimi sallasam ellisi hahayt desene kızım. Alfa dişi olacağın yaşta teenager modunda saçmalığın doruklarında, yalnızlığın zirvelerinde geziyorsun. İbibik erilin kıçını çok kaldırdın. Dişilik ego. Ama ben boşa kürek çekmiyorum. Sen görecek, Süleyman gelecek, benim olacak. Dişilik onuru. Bak hala ne diyor. Vallahi bu kız vitesi boşa attı iyice. Sahibinden az kullanılmış kafa. Kızım eril fenalığın, çakallığın, uğursuzluğun timsali oldu. Tımar edeceğim derken yediğin kurşunlardan kevgire döndün. Delik deşik oldun. Ruhun paramparça oldu. Hala neyin peşindesin? Bu gidişte sap geldin sap gideceksin. Bırak artık overlockçu gibi adamın ayağına gidip durmayı. Adam ölü taklidi yapmaktan bir hal oldu. Neredeyse ölüm ilanını gazeteye vermediği kaldı. Yakında kendi gidip boş mezara girecek. Dişilik ego. Ben bir mezarcı başı iş ilanlarına bakayım dur. Dişilik onuru. Dayak var yer misin? Tokat manyağı yaparım seni. Yüze vurur ifadesi, sen bu gidişle çok yalnız kalırsın. Bir tanesi. Vallahi artık sinirciklerim bozuldu. Kolonya versem içecek hale geldik. Yaşıtlarım birer birer evlendi, yuva kurdu. Sense mandalar gibi rafa yuva yaptın. Canım senin raf ömrün bitti yalnız, bitti bitti. Dişilik ego. Canım biz bitmedik, dinleniyoruz. Dişilik onuru. Vay gerizekalı gönlüm vay. Neler diyor. Bu toy boy eril gözümüzde çok irtifa kaybetti. Hala Gollum gibi kıymetlimiz diye peşindesin adamın. A benim safım, o senin ideal eş partner gördüğün adam ideal eş değil, ideal öküz o öküz. Ya vallahi bölünerek çoğal razıyım artık. Bu yoklama kaçağı dümbelek eril seni oyalıyor, zamanından çalıyor. TikTok ötüyoruz burada. Neymiş be bu eril? Sanırsın peri padişahının oğlu. Gencecik yaşımda cefakar çilekeş bir insana döndüm. Yeminle yıprandım. Dişilik ego.
Aa, vallahi sen beni kıskanıyorsun. İnadımı, azmimi, inancımı kıskanıyorsun. Dişilik onuru. Ya ben senin neyini kıskanayım? Boşa çabalayıp duran hödüklüğünü mü? Bir tipsiz oğlan sana yüz vermedi diye depresyona girip karalar bağlayan sevilesi aklını mı? Yoksa ben neden kendime bunları reva görüyorum diye sorgulamayan greve çıkmış beyin hücrelerini mi kıskanayım? Dişilik ego. Bu bizim kutsal davamız. Biz bir dava uğruna can veren, meselesi olan kadınlarız. Dişilik onuru. Yalnız seni küçük aptal, bu işler azmederek olmuyor. Bugüne kadar öğrendiğimiz derslerin hepsini unuttun. Beynim yandı. Vallahi havale geçireceğim yakında. Evde kedi köpek beslemekle hayvansever olunmaz. Senin gibi koynunda öküz beslemek lazım. Dişilik ego. Allah kahretmesin içimdeki hayvan sevgisini. Dişilik onuru. Vallahi vura vura açarım o kafanı. Ya bu saftirikliğinle el alemin şükür sebebi oldun. Hem salak hem de yalaksın. Şu makak maymunu, tarla faresi, Arizona kertenkelesi eril için geldiğin hale bak. Adamın ışıltılı dünyasında resmen kör oldun. Bir gözlerini aç, etrafa bak. Saplanıp kaldın şu öküz suratlıya. Sana erkek mi yok? Salak mısın kızım ya? Prensesler gibi kızsın ama homeless'lar gibi sokaklarda meczup oldun geziyorsun. Kendine gel, vallahi gebertirim seni. Parçalarım seni. Parça pinçik ederim. Saçını başını yolarım. Dişilik ego. Valla çok geliyorsun üstüme ama ya. Beni diline doladın iyice. Ulan Evren, bana koca bul lan Allahsız. Sussun şu. Yok yok, ben benimkinden vazgeçmem. Dişilik onuru. Bu kızın halleri beni delirtecek. Burama kadar geldi, dayanamıyorum. Vücudum artık alerjik tepki veriyor. Sen hangi yörenin mahsulüsün acaba? Nerenin manyağısın kızım sen? Ergen azmi var sende vallahi. Bu adam senin aşkının büyüklüğüne sırtını dayadı, kıpırdamıyor. Çıkmıyor ininden ayı. Dişilik ego. Benimki sonradan açılacak Arap atı gibi. Ayrıca ben inanıyorum. İnanırsak olur bence. Hem her şey bir aptalın bir şeylere inanmasıyla başlamadı mı? Vallahi benim beyin, kafa, kalp, hormon hepimiz organize tırmalıyoruz burada. Dişilik onuru. Vallahi seni dinlerken kafam azaldı. Ha benim embesilim 200 verdi diye havalara girdin. Dişilik ego. Yok ya, o iş atıyor bana bence. Eril ego. Ya vallahi kız da salak çıktı, peşimi bırakmıyor.
Dişilik onuru. Bak duy duy, uzaklardan davulun sesi bir şeyler söylüyor. Dişilik ego. Merak etme, duyuyorum. Biz erilden önce neydik? Kimdik? Vallahi kendimi tanıyamıyorum artık. Dişilik onuru. Eril neydi? Dişilik ego. Eril iğrençlikti. Şeytanlıktı. Yalnızlıktı. Mutsuzluktu. Dişilik onuru. Hah, kızımızın kafası açılıyor. Şu inindeki saklanan erile bir bağır. Çık ulan de. Onu bir kuytuya çek, sıkıştır. Hesap sor. Niyeti neymiş büyükbaşın bir öğren. Dişilik ego. Şşt eril çık ulan. Sen benimle oyun mu oynuyorsun lan it? Senin benimle niyetin ciddi mi değil mi? Eril ego. Did you mean ciddi ilişki bağlanmak? Oh no. Oh no. 200 verdik havalara girmişsin canım sen. 200 verdik diye havalara girmişsin canım sen. Bekleme yapma, sırayı kapatıyorsun. Yalnız taraflar buradan sonra çirkinleşiyor. Uyarayım baştan. Dişilik ego. Bana bak, ağzını bozma edepsiz deve. Senin o hörgücünü yontarım. Eril ego. Aa, ne oluyoruz? Kapımda köpek olmuştun, ne çabuk unuttun. Maman mı bitti yavrum, çok avlar oldun. Dişilik ego. Bana bak süzme piç kurusu. Seni bir döverim, te oradan bağırdığını duyarlar. İnsan müsveddesi dümbelek. Fiyakana bakıp seni adam sandık. Ama korkuluk çıktın. Senin koftiden şişinmelerin, bastığın amino asitlerin bize sökmez. Git başka kızların gözünü boya. Eril ego. Bak hele bak şunun kurumuna çalımına. Yüz vermedik diye çirkefe bağladı hemen. Bana bak, seni vallahi çok fena yaparım kız. Terbiyeli ol. Dişilik ego. Terbiyeli olmazsam ne yaparsın? Çek o ön ayaklarını. Senin borun bana ötmez. Bundan sonra ancak profilime sarılıp uyursun. Hadi canım hadi, kapı orada. Dümdüz git çünkü anca gidersin. Bak hala suratıma bakıyor. Bekleme yapma canım. Şimdiye kadar yolun kabasını çoktan almıştın. Yürü. Sen kiminle dans ettiğini sanıyorsun? Üflediğim an sönersin. Bir gözle. Evet arkadaşlar, küçük bir radyo tiyatrosu denemesi yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Dişinin ikiz alev yolculuğundaki durumunu biraz mizaha vurmaya çalıştım. Dişi taraf, yani siz aylarca susuz gezip çölün sıcaklığında kavrulduktan sonra erilden gelen ilgiyi çağıl çağıl akan bir şelale zannedip bu yalancı ışığın peşinde koştunuz.
Oysa eril tıpkı kovaladıkça kaçan bir ateş böceği gibiydi. Aslında bu ışık sizin içinizdeki gerçek ışığa yönlendirecek olan bir havuç misyonuna sahip. Yani peşinden koşacağınız esas havucunuz. Eğer gerçek hakikatinize yönelmek yerine hala bu yalancı ışığın peşinden koşmaya devam ederseniz muhtaçlık enerjiniz de erilin güç illüzyonunu beslemeye devam eder ve onun metrelerce yüksek duvarlı kalesini istila edip fethetmek için boşuna çırpınıp durmuş olacaksınız. Oysa o sapasağlam gördüğünüz kale House of Cards'tır. Yani İskambil'den kuledir. Püf deseniz yıkılacaktır. Çünkü aslında gücünü sizin muhtaçlık enerjinizden alıyor. Uyanış yolculuğunuzda ufak bir katkım, dudaklarınızda minicik bir tebessüm oluşturabildiysem ne mutlu bana. Acıya alışık, aranızda hala acıya alışık ve bağımlı olanlarınız var. Ne zaman birilerine acı konusunda, acı bedeni konusunda bilinç atağı başlatsam ya çocukluk travmam buysa derler. Şaşmaz bu tepki. Çocukluk travmanız bitti. Ama sizinle birlikte yaşamaya devam etmesinin nedeni sizsiniz. Çünkü gün boyunca ektiğiniz tohumların temelinde alışageldiğiniz geçmişten gelen inanç kalıpları ve düşünce sistemleri var. Ve bunlar kemikleşmiş, katı ve inatçılar. Çünkü bugüne kadar kimse onları eğitmeye yeltenmediği için yontulmamış, asi ve direngendirler. Egonuzdan kaynağını alan acının misyonu sizi uyandırmak ve ruhsal olarak evrimleştirmek ve tekamül ettirmektir. Acı zaten bilinç temizliği yapıyor. Çünkü bir noktadan sonra kendisiyle yaşanmaz hale geliyor ve sizi uyandırıyor. Yani bir noktadan sonra misyonunu tamamlayıp sizi uyanış kaynaklarına yönlendiriyor. Ve siz aklınızı kullanarak onu etkisiz hale getirecek bilgiyi, düşünceleri ve bakış açılarını okuyarak ve de her gün bu aydınlanma bilgisinin ışığına maruz kalarak varlığını ve gücünü azar azar zayıflatmaya başlıyorsunuz. Yüksek frekanslı aydınlanma bilgisinin kapladığı yer arttıkça ufak ufak, yani ufak ufak arttıkça karanlık ego azalmaya başlıyor. Bir süre dirense de bir noktadan sonra gücünü tamamen kaybediyor ve yerini ışığa teslim ediyor. Bu yüzden okumak ve bilgi edinmek bizim savaştığımız bu alanda en etkili silahımızdır. Zihin bilgiyi hemen öğrenir ancak ruhumuzun özümsemesi, yürürlüğe koyup içselleştirmesi biraz zaman alır. Şıp, şıp diye anlarız ama şıp diye özümseyemeyiz.
Bu yüzden defalarca kafasına vura vura onu eğitmemiz gerekir. Bıçaklar bilenerek, akıl ve zeka okuyarak keskinleşir. Ruhunuzu, bilinçaltınızı, duygularınızı aklınızla eğiteceksiniz. Olumlu olan bakış açısını kafasına sokana kadar elinizdeki akıl kılıcınızla savaşacaksınız. Çünkü onu kaliteli bilgiyle beslemezseniz o ot, çöp ve pislikle beslenir. Ve acılarına tutunmasının nedeni olarak geçmişi ve kaderi öne sürer. Bu yüzden önce kurban bilincinizi özgürleştirecek bilgiyle donanacak ve ardından bakış açılarınızın ve inançlarınızın temelinde yatan bilgi programlarını sorgulayarak yerine yerlerini koyacaksınız. Sorgulama kaliteniz beyninize giren bilginin kalitesinde yatar. Eğer doğru ve kaliteli bilgiyle beslenirseniz duygusal yatırımlarınızı olumlu alanlara yaparsınız ve bu yatırımların gün be gün kapladığı alan çoğalır ve mantar gibi bedeninizin, ruhunuzun ve aklınızın her köşesine yayılırlar. Bugüne kadar duygusal acılarınıza yatırım yapmanızın nedeni geçmişten gelen bilgiye, bakış açılarına ve inançlarınıza paye vermeniz, onurlandırmanız ve sadakatle köleliğini yapmaya devam etmenizdir. Bu yüzdendir ki olumlu alanları arttırmak için okumak zorundasınız nokta. Size daha önceki videolarda bahsettiğim ruhsal, duygusal ve zihinsel mücadeleyi vermekten kastettiğim şey buydu. Teslimiyet bilincine erişmek, yani olana bitene koşulsuz şartsız kabul vermek, kaderimize isyan etmeyi ve küsmeyi bırakmak ve istediğimiz şey henüz gerçekleşmemişken şükran bilincine erişmek için günlük düzenli olarak zihnimizi beslemek, oturup minnettarlık listemizi yapmak, arzu ettiğiniz hayatın senaryosunu her gün yazmak veya imgelemek demektir. Teslimiyet öylece oturup hiçbir şey yapmadan beklemek, acının tasmalı köpeği olmak demek değildir. Teslimiyet aynı zamanda acının şifası için harekete geçmek de demektir. Bakın, roketler ilk havalanacakları zaman çok yüksek bir enerjiye ihtiyaç duyarlar. Ama sonrasında yörüngeye girdiklerinde işleri kolaylaşır ve hızla ilerlerler. Bu tekamül sürecinde de böyledir. Önce aşırı bir efor ortaya koyarsınız. Sonrasında da artık sistem rayına oturur ve yeni benimsediğiniz bakış açınız direksiyona geçer. Ve bu yeni yapı kemikleşmeye ve egemenliğini kalıcı hale getirmeye başlar.
Kısacası özetle ekeceğiniz tohumların kalitesi size bağlıdır. Kendinizi sevmek demek öyle kendinizi öpüp koklamak demek değildir. Bilakis ona ihtiyacı olan sağlıklı düşünme sistemlerini ve bakış açılarını sunmak demektir. Çünkü siz ona sunmazsanız kimse sunmayacaktır. Şöyle düşünün, 2 yaşında bir çocuğunuz var ve siz ona oyuncakçıdan gidip oyuncak alıp eline vermezseniz o gidip alamaz. O bunu yapamaz. Ona sadece siz alıp verebilirsiniz. Anlıyorsunuz değil mi? Siz olumlu olan alanınızı çoğalttıkça bilgi bedeninizde bir noktadan sonra proteine yani maddeye dönüşür. Yani bir parçanız haline gelir. Karanlıkta ışığa boyun eğerek teslim olur ve savaş arenasından çekilir. Öyleyse şimdi kılıcı elinize alıp savaşma zamanı. Bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram blogum Ozge Akbas 81 hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Bu videoyu muhakkak duymalı dediğiniz bir kız arkadaşınıza da önermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.